İyi günler arkadaşlar. Bugün çocuklar var diye kızartma yapıyorum. Ve aynen sobada bir de şu ne bilin bakalım. Bu da bu kelle eti. Bu da paçalar. İnek paçası. Bayağı pişmek üzere. 5 saattir kaynıyor burada. Evet. Şimdi paça çorbası yapacağım bununla da. Damat ve ben çok seviyoruz. Evet. Böyle. Patlıcan, kabak. Dolma biberin kızartması da çok güzel. Burada da domateslerim hazır. Neyse. Bize afiyet olsun.